Birinin hakkı yendiği zaman ben çok sinirleniyorum.
Dövesim geldi ya.
O benim zaten hakkımdı. Üzülüyorum kötü gözükürüm diye. Başka bir şeyden değil yani.
Merve Survivor için iyi ama ortalığı karıştırmakta maalesef üstüne yok. Egoist insanlarla bir arada olmak beni çok geriyor.
Umurumda değil artık. Gerçekten.
Akıllı olmak zorundayız.
Umurumda değil.
Bu oyun bizim için dönemeç artık.
Bugüne kadar çıktığımız oyunların en ama en değerlisi.
Ya o taraftan bir kişi gidecek ya bu taraftan.
Survivor'da dokunulmazlık oyunu zamanı. Kaybeden takımdan bir kişi yine Survivor'a veda edecek ve birleşmeye katılamayacak.
Kırılan kalp öyle bir şey ki bardak değil, çanak değil, çömlek değil. Yerine gelmiyor.